Sevgili arkadaşlar, uzun bir aradan sonra sizlerle beraber olmanın mutluluğu içerisindeyim. KOSGEB uygulamalı girişimcilik eğitimleri esnasında aldığımız bilgilerdeki destek oranları ve desteklenen sektörler değişti. Bu nedenle bir Ocak iki bin on dokuz tarihinden itibaren iş planının sunum şekli de değişmiştir. Kısa kısa dipnot halindeki ders notlarımızı tekrar etmeyi ve aynı zamanda bir Ocak iki bin on dokuz tarihinden itibaren nasıl desteklere başvurabileceğimizi sizlerle paylaşmayı uygun gördüm. otuz Aralık iki bin on sekiz tarihine kadar iş yerini açmış, vergi levhasını almış, ticaret odası veya esnaf odasına kaydını yaptırmış olan işletme sahipleri çok acil, ivedi bir şekilde KOSGEB'in veri tabanına KOBİ girişi yapıp derslerde birlikte örneğini yapmış olduğumuz iş planının sisteme yükleyip onaylamamız gerekmektedir. Aksi durumda iki bin on dokuz yılında uygulanacak yönetmeliğe tabi olacaklarınızı hatırlatırım. Özel dipnot olarak imalat sektöründe işini yeni açmış arkadaşlar beni ararlarsa işletmenin N A C E koduna göre alabilecekleri destekler hakkında bilgi verebilirim. otuz Aralık iki bin on sekiz tarihine kadar KOBİ'lerde işletmenin kuruluş yapısına ve hizmetine bakılmaksızın elli bin hibe ve yüz bin lira geri ödemeli destek alabiliyorlardı. Hibe olarak aldığımız elli bin T L'nin işletmenin giderlerine, yani kira ve çalışan elemanların maaşlarına, işletmede kullanacağı makina, ekip, ekipman olarak kullanmakta idi. iki bin on dokuz yılında bu desteklerin alınacak, alınacak şekli ve detayları birazdan bahsedeceğim. İşletmeler hizmet sektörü ve imalat sektörü olarak iki bin on dokuz yılından itibaren ikiye ayrılmış durumda. Örneğin işletmemizi hizmet sektöründe açtığımızı düşünürsek, yani kafeterya, parakende satış mağazası, fotoğraf stüdyosu, danışmanlık bürosu, ütü evi, temizlik firması, kına organizasyonu gibi örneklerle çoğaltabileceğimiz bir hizmet sektöründe iş yeri açmış olsak ve KOSGEB'in KOSGEB Müdürlüğü'ne bir Ocak iki bin on dokuz tarihinden sonra başvurursak, hatırlatırım, iki bin on sekiz yılında elli bin lira destek alıyorduk. bir Ocak iki bin on dokuzdan itibaren bu sektöre destek oranı altmış bin liraya çıkartılmıştır.
Lütfen özellikle şu dakikadan itibaren dikkatli dinleyelim. Çünkü bu altmış bin liranın nasıl alınacağı hakkında bilgi aktarıyorum. bir Ocak iki bin on dokuzdan itibaren hizmet sektöründe iş planı hazırlama olarak bildiğimiz başvuru şeklini kaldırıldı. Yani iş planı içeriye sunmuyoruz. Sadece sistemin KOBİ kaydına yapılması yeterli. Destek alma şeklimiz ise hizmet sektörü için artık bildiğimiz klasik kira ödemesi, maaş ödemesi veya işletmeye alacağınız masa, sandalye, klima, bilgisayar, yazıcı, ocak, fırın, tost makinesi gibi makine, ekip, ekipman desteği kaldırılmıştır. İşletmenizin kuruluş şekline göre, yani şahıs işletmesini, bunu nereden anlıyoruz? Vergi levhasında işletmenin e, adı yerinde sizin adınız ve soyadınız yazıyor. Buna şahıs işletmesi diyorduk hatırlarsanız. Bunun için KOSGEB size işletme kuruluş masrafı olarak beş bin lira olarak ödeme yapıyor. İşletmenizin kuruluş şekli sermaye şirketi olarak bildiğimiz limited şirketi veya anonim şirketi. Tek ortaklı veya birden fazla ortaklı kuruyorduk hatırlarsanız. Bunun karşılığında da on bin lira size kuruluş masrafı olarak ödeniyor. Kuruluş masrafından kastedilen işletmenizin vergi levhasını çıkarken harcamış olduğunuz noter masrafları, e, ticaret odası veya esnaf odasına yatırmış olduğunuz ödemeler, fatura bastırmanız gibi konularda bu desteğinizi alıyorsunuz. İşletmenizdeki elemanların prim gün sayısına göre size ödeme yapılacaktır. Yani altmış bin lira size hizmet sektörüne ödeme yapılacağı konusunda destek çıkmıştır bir Ocak'tan itibaren. Bu altmış bin liranın beş bin lirası <coughs> veya on bin lirası kuruluş masrafı olarak size ödendi. Geri kalan kısmı ise işletmenizin, lütfen dikkat, işletmenizin vergi levhasını aldığınız tarih itibariyle bir yılın sonunda çalıştırdığınız sigortalı elemanların prim gün sayısına göre, siz Bağkurlu olduğunuz için dahil değil, iş yerinizde çalıştırmış olduğunuz sigortalı elemanların prim gün sayısı toplamına göre yüz seksen ile beş yüz otuz dokuz gün arasında bir eleman çalıştırdıysanız, yani adam gün olarak tanımladığımız prim günü olarak belirtilen bir işletmede birinci yıl sonunda beş bin lira size destek çıkıyor. Ama işletmenizde beş yüz kırk ile bin yetmiş dokuz gün adam günü olarak, prim gün olarak çalıştırdığınız eleman varsa toplamı on bin lira destek alıyorsunuz. bin seksen gün olarak, prim gün olarak üstünde bir çalışan elemanınız varsa yirmi bin lira destek alıyorsunuz. Şimdi burada bir pratik hesap yapalım. Bir yıl üç yüz altmış beş gün olduğuna göre demek ki siz ortalama bir kişi çalıştırıyorsanız beş bin, iki kişi çalıştırıyorsanız üç bin, üç kişi çalıştırıyorsanız yirmi bin lira destek alacaksınız. Böyle pratikte aklınızda böyle kalabilir. beş bin, on bin ve yirmi bin. Burada ilave bir destek var. Eğer işletmeyi açan kişi, yani vergi mükellefi olan kişi ya da limited şirketinde kurarken katılım belgesi sahibi olan kişi, kursa, kursu bitiren katılım belgesi sahibi olan kişi, kadın, genç girişimci, engelli, gazi veya birinci derece şehit yakını ise her bir birim için ilave beş bin lira daha ilave destek alıyor. Yani yüz seksen ila beş yüz otuz dokuz gün arasında bir işletme çalışan eleman prim günü var ise beş bin alıyordu. Eğer bu gençse, gençten kastettiğimiz otuz yaş altı erkek ve kadınsa, engelli ise, gazi veya birinci derece şehit yakını ise ilave on bin lira alıyor. Eğer beş yüz kırk ile bin yetmiş dokuz gün bir prim günü yattıysa on bin artı beş bin on beş bin alıyor. bin seksen gün üzerinde ise yirmi beş bin lira alıyor. Yine pratikte ne diyoruz? Eğer bir kişi çalıştırıyorsa bir kadın girişimci ya da engelli, gazi veya birinci derece şehit yakını olan bir işletme sahibi bir kişi çalıştırıyorsa on bin, iki kişi çalıştırıyorsa on beş bin, üç kişi çalıştırıyorsa yirmi beş bin lira yılın sonunda hiçbir belge aranmaksızın size destek olunuyor. İkinci yılın sonunda da yine aynı şekilde prim günlerine göre e, bu destekleriniz devam ediyor. Bunun dışında tekrar ediyorum, hizmet sektöründeki bir işletmeyi açan kişinin e, makina, ekip, ekipman, kira ve çalışan elemanların maaşlarına destek bir Ocak'tan itibaren kaldırılmıştır.
Eğer işletmemiz N A C E kodu olarak tanımladığımız, yani vergi levhasındaki sol taraftan dördüncü sırada bulunan vergi levhanızda ana faaliyet kodu olarak tanımlanan açılımda imalat sektörüne yönelik bir işletme açtıysanız bu sefer KOSGEB imalat sektöründeki desteklere N A C E koduna bağlı kalarak dört ayrı kategoride destek veriyor. Düşük, orta düşük, orta yüksek ve yüksek olarak tanımlanan yüz bin, yüz bin, iki yüz bin ve üç yüz bin olarak sizlere hibe olarak yüzde yetmiş beş oranında size destek veriyor. Tabi bu imalat sektöründe açmış olan bir işletme artı altmış bin lira kuruluş aşamasındaki işlemler için ve çalıştırdığı elemanların sigorta prim gün sayısına göre alacağı destekleri ilave olarak alıyor. Artı altmış bin ilave alıyor. Makine ekipman için, yani hizmet sektöründe destek alamadığı imalat sektörü için verilen yüz bin lira, iki yüz bin lira ve üç yüz bin liranın üzerine destek almış oluyor. Bir örnek yapalım, bir örnek düşünelim. Örneğin imalat sektöründe bir tekstil sektöründe açmış olan bir işletme sahibi, örnek N A C E kodu on dört on dört sıfır bir olan, yani vergi levhasında ana faaliyet kodu olarak tanımlanan on dört on dört sıfır bir olarak tanımlanan gömlek, tişört, bluz ve benzeri ceket altında giyilebilen giyim eşyası imalatı olarak tanımlanan tekstil sektöründe başvuran bir girişimci normalde altmış bin lira kuruluş aşamasındaki çalışan elemanların prim gün sayısına göre alacağı bir destek var. Artı yüzde yetmiş beş oranında yüz bin liralık destek var. Toplamda yüz altmış bin lira hibe destek almış oluyor. bir Ocak iki bin on dokuzdan itibaren şekli bu. Tabi imalat sektöründeki işletme sahipleri bizim derslerde gördüğümüz gibi ona benzer bir şekilde iş planı içeri sunmak, sunması gerekiyor. Kurula girmesi gerekiyor. Kurulda işini anlatması gerekiyor. Makine ekipmanlarının tüm ödemelerini bankadan ödemesi gerekiyor. Şahıs işletmesi kurduysa kendi adına olan kredi kartıyla veya kendi adına açmış olduğu, e, banka hesabından, internet bankacılığından ödemesi gerekiyor. Şirket kurduysa şirketin hesabından veya şirketin kredi kartından ödemesi gerekiyor. Özel dipnot, bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor.